Arkadaşlar, ben Mutlu. Bu sizlerle beraber Scary Teacher'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar, arkadan kuş, kuşların sesi gelebilir. Scary Teacher'ın birinci bölümünü yapmıştık. Ama şu en çok beni zorlayan <coughs> biraz hastayım, kusura bakmayın. Beni en çok zorlayan Spider Prank olmuştu hmm. ama artık Bad Hair'e geçtik. Şimdi burada şey ee, burada saçlarını boyamasını istiyor. Banyo yapacak. Ama şey
Steam, steam, can't wait to be clean.
ee, şampuanını bozmamız la- lazım. Şimdi bu banyo ikinci kattaydı değil mi? Allah çok yakın. Allah billah. Vallahi da billahi da çok yakın. Tamam. Tamam. Hadi. Hey! Burada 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 burada. Spider Prank'te beni ne, ne zorladı? Ben beni hiçbir şey zorlamadı, şaka yapıyorum. Ben hep yanlış kitaba koyuyordum. Ee, ne yapacağım? Ya ne yapacağım ben burada? Kafam karıştı. Beyin yandı, sistem çöktü. <coughs> Neyse. Ya. Heh, şura. Tamam. Şunu. Şuna dök. Bunu da koy artık. Tamam. Artık kaçma vakti. Bize kalan tek şey kaçmak. O kadar şey yaptık. En sonunda da yakalanmayak. Şuraya geçip bekleyeceğim. Hadi bakalım. Aha girdi. Yok girmemiş. Tamam tamam. Neyse. Hadi ben yana gitsene. Şu an.
Ah, time for a nice steam.
Aha aldı şampuanı. Oo. Hadi bakalım. Hadi kafana dök. Kafan bembe, kafan bembeyaz olacak. Aa!
Bu ne? Keltoş babaya koş olmuş resmen ya.
Where did all of my hair go? <laughs> How will I be crowned Miss World now?
Ay, aynı erkek gibi olmamış mı? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Oyuna yeniden girdim. Küçük bir sıkıntı oldu ama bir şey olmaz. Hadi. İşte arkadaşlar şimdi Sunset Dicer'deyiz. Evet arkadaşlar, abim de yanımda geldi.
Merhabalar.
Niye bu kadar sevinçlisin?
Çünkü bir olay oldu.
Ne? Ne oldu ki?
Araba patladı. Haberlerde gördüm. Dayımın arabası patlamış. Neden severim? Şaka yaptım.
Patlamadı, bir şey olmadı, şaka yaptım. Aa! Şuna bak.
Baba.
<laughs> Şuna bakın ya. Bahçede havuzdaymış. Ya ben de evin içini niye boşuna boşuna boşuna.
Arkadaşlar, bugün sizlerle çok çılgınca şeyler yapacağız. Ne mi yapacağız? Birbirimizin sandalyesini yakacağız.
Yok. Oturduğunuz sandalyeyi yakmayak. Para boşa gider.
Oturduğu değil, yaptığı sandalyeyi, bunları yakacağız. Ne diyor?
Arkadaşlar hangisi bunun şezlongu? Bu. Masa var çünkü.
Hayır hayır. Şey var yanında. Ee, hepsine bak. Yanında şey var. Ee, aynen sadece bunda var.
Bak bunda yok, bunda yok bu.
Aynen bu.
Şundan alalım.
Niye o, o lazım değil ki?
Ee, bir alayım. Şöyle çat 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 çat.
Boşuna boşuna.
Vur.
Heh.
Olsun, para fazla alırız.
Ne yapacağız?
Ee, ne gerekiyor burada bize?
Bak, e, bekle bir alttakini okuyalım. Find a wood saw. Find a wood saw. Ne demek çalışıyor?
Arkadaşlar ben bir translate'ten bakıp
Gel geliveririz. Ya da babamdan sorup geliyorum, bekleyin.
İngilizce bilmiyor musun sen?
İngilizce biliyor. Da bunu anlamadım.
He. He. Yani her olay kolay, bir bu zor.
Aha.
Yani eşekten kolay kovulmaz. <laughs> Olmadı değil mi ya?
Ee, şey, kuzenimin burada olduğunu biliyor musunuz?
Burada derken kuzenim.
Kuzenim. He. Hı.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Çat diye dışarıya ışınlandım. Yanlışlıkla aldım. Ondan sonra para çok fazla zaten. Bir tane daha alayım. Yetmedi para, yetmedi para. Bu ne? Vay, yabancı bir reklam bu.
Şimdi reklamımızı geç. Geldi.
Aha, yetmiş beş T L varmış.
Arkadaşlar bu reklam bizim şey e,
Neyi?
bizim de sponsoru olmadı bu arada. Hiçbir reklam yok bizim de sponsoru.
Aynen. Hiçbir bal, bal reklamı gibi hiçbir... Benim adam maşallah zıp zıp gibi zıplıyor.
Ben de Xbox oynuyorum burada.
He, bozuk kumandayla. Ya ne yapacağım benim burada?
Yok, benim Xbox'um yok.
Ya benim bir kısmım sanki var.
Hayır, benim Xbox'um vardı ama Türkiye'de.
At şunu gitsin anasını satayım.
<laughs> Küfür etme lan.
Aa, sen de küfür ettin işte.
Ya sus.
Bir daha küfür yok.
Yok.
Küfür terbiyesizce. Bu ne?
Senin, sen ama terbiyesiz olduğun için galiba ediyor.
Yo, sensin.
Tamam sus.
Yani kardeşim bura dediğin şura mıydı yani? <laughs> Susamıştım zaten birazcık su. Tamam. Damacanayı bitirdim artık. Artık on bin T L'ye başa gider. Ay, ne yapacağım ben burada? Hangi level burası? Hangi level? Hangi hangi düğünün çayı?
Şeyin çayırı.
Neyin?
Sen anladın, onun çayırı. O çayır.
Bal alana bal reklamı. Dan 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 bal bal. Bal reklamı. Koş birazcık.
Bal reklam. Bak sana bir bal reklamı yapayım. Bal alın, sağlıklı yaşayın.
Aa, çok iyi. Yemin ederim vuracağım şimdi kafama.
Sen bana.
He. Sen bana. Ben sana sen bana.
Terbiyesizce bana.
<laughs>
Terbiyesiz, terbiyesiz, terbiyesizce bana gidiyoruz.
Sen bu esprileri nereden duydun? Biliyorum. Biliyorum.
Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynen şaka yap.
Ben Enes Batur'u sevmiyorum. Çok küfür ediyor.
Telif yiyebiliriz arkadaşlar. O yüzden şaka yapıyorum.
Ya ben Enes Batur'u sevmiyorum. Çok fazla küfür ediyor.
Ama onun dışında küfürlerinde ben de sevmiyorum ama onun dışında ben de seviyorum.
Ama ama küfür etmezse seviyorum ama küfür ediyor. Yani arkadaşlar, Enes Batur'u sevmeyenler yoruma gelsin. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu Scary Teacher'ın ikinci bölümü. Üçüncü bölümü de gelecek. O zaman bir, iki, üç. Bay bay.